Merhaba arkadaşlar, İğnemdeki Mucizeler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için görmüş olduğunuz gibi şahane bir dağ modeliyle geldim arkadaşlar. Yazmamın ön zemin zürafası olarak zemin zürafasını yaptım ön hazırlıklı olarak arkadaşlar. Sonra bir sıralık kar trabzası geçtim. Tekrardan boş zürafa geçtim. Yazmamın markası Cenk arkadaşlar. İpim altın başak. Boncuklarım şu şekilde ipe dizili boncuk tercih ettim. Siz dilediğiniz boncuk kullanabilirsiniz ama bu modelde ipe dizili boncuk daha tercih ediyorum. Parmağıma sardım elektrik bandı, herhangi bir bandı ters yönden parmağınıza sarıp boncuğa daldırınca daha pratik ve daha hızlı el işçiliğinize yardımcı olur arkadaşlar. Ve sözü çok fazla uzatmadan oyamıza başlayalım. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız yaptığım bütün modellerden haberdar olursunuz. Yazmam arkadaşlar rengi de e, gece mavisi. Şöyle göstereyim. Kodu bu. Almak isterseniz bu koddan bulabilirsiniz. İpi zaten aynısı. İpimi çok uzun taktım. Çok fazla düğüm girmesin diye. Gördüğünüz gibi burada da bir tane yarım bırakmışım arkadaşlar. Görüntümü biraz daha netleştirdikten sonra gördüğünüz gibi beş tane zürafa arada bırakıyorum. Burada da aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya ipimi sabitliyorum. Şöyle bir, iki kere her zaman ilk düğümü iki kere üstüne attınız ki şu şekilde düğümünüz sağlam olsun ve açılmasın. İki tane zürafa yaptıktan sonra iki tane boncuk alıyorum. üç tane zürafa yaptıktan sonra tekrardan iki tane boncuk alıyorum. Tekrardan üç tane zürafa yapıyorum. iki tane boncuk alıyorum.
Tekrardan üç zürafa yaptım. Tekrardan üç tane zürafa yaptıktan sonra iki tane boncuk alıyorum. Şu şekilde toplamda beş tane boncuk bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş. Burada da iki tane zürafa yapıyorum. Yazmamı elimde çevirerek geri dönüyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Tekrardan bir tane boncuk alarak yapmış olduğum iki boncuğun arasından geçiriyorum. Tekrardan bir tane boncuk alıyorum. Yandaki zürafaya atıyorum ve boş zürafa yapıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Tekrardan bir tane boncuk alıyorum. Bir tane boncuk tekrardan alıyorum. İki boncuğun arasından geçirerek boncuk yerleştiriyorum. Tekrardan boncuk alıyorum.
Yazmamı çevirerek tekrardan geri dönüyorum. Küçük bir tane pırpır yapıyorum. İki boncuğu bir zürafanın içerisine alıyorum ve sıkıyorum. Tekrardan zürafa yapıyorum. İki boncuğumu bu şekilde içeriye doğru kaydırarak diğer boncuğu da diğer boncuğa kaydırarak üzerine bu şekilde boş zürafa geçiyorum. İki sıra boş zürafa geçtikten sonra gördüğünüz gibi iki sıra boş zürafa geçtim. Tekrardan aynı şekilde iki tane boş zürafa yapıyorum. İki tane boncuk alıyorum. Tekrardan boş zürafa yapıyorum. Tekrardan iki tane boncuk alıyorum. Üç tane zürafa yapıyorum. İki tane boncuk alıyorum. İki tane boncuk alıyorum. Bu tarafta da aynı şekilde iki tane zürafa kalıyor. Şu şekilde. Tekrar yazmamı çevirerek geri dönüyorum. Küçük bir tane pırpır yapıyorum. Ve tekrardan boncuk alıyorum.
Tekrardan boncuk alıyorum. Yazmam elimde çevirerek geri dönüyorum. Tekrardan aynı şekilde iki boncuğumu bir zürafanın içerisine alıyorum. Şu şekilde üçüncü sıramızda bir, iki, burada da aynı şekilde iki sıra boş zürafa geçtim ve tekrardan iki tane zürafa yaptım. Tekrardan iki tane boncuk alıyorum. üç tane boş zürafa yapıyorum. Tekrardan iki tane boncuk alıyorum. Elime yazmamın tülü yapışmış. Tekrardan boncuk alıyorum. üç tane boş zürafa yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar, dağım zaten yapılı, elimde mevcut. Gördüğünüz gibi dağımız bu şekilde bitecek. Her e, bir boncuk bittikten sonra iki kere boş zürafa geçiyorum ve sonradan boncuk alıyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde dağımı bitirip tekrardan size dönüş yapayım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dağ modelimizi bitirdim bu şekilde. Gerçekten çok şık ve çok gösterişli. Orta modeli de bir o kadar güzel arkadaşlar. Şuradaki dağımı da bitirdikten sonra inşallah e, bir sonraki videomda iki dağın arasındaki modeli yapacağım arkadaşlar sizler için. Gerçekten e, bu boncuk ve renk de çok birbirine e, uymuş. Siz dilediğiniz renkte yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok şık ve çok kendini gösteriyor. Evet arkadaşlar, orta modelimiz için de bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.